Ha, ha, rüya yapmayacaktım bunu. Ha.
Ne diyor?
Bir şey demiyor babaanne, sayıklıyor sayıklıyor.
Ben bunun halini hiç beğenmiyorum. Hasta bu ayol, hasta.
Babaanne, doktor çağıralım mı doktor?
Doktor tabii. Baksana çok yemekten yanakları kızarmış.
Of babaanne ya, of ya. Yok abi, galiba en iyisi Afet Hoca'ya haber vermek.
Terlesin terlesin iyidir. Terlemek iyidir.
Allah Allah ya, sen bana sabır ver ya. Kaçtı bu numaraya? Nereye koydum Afet Hoca'nın tamam.
Kopil, ablamı arama.
Abi, haber vereceğim ben. Sen çok hastasın abi ya. Bizim de elimizden bir şey gelmiyor.
Kopil ben iyiyim. Yatacağım geçecek.
Madem öyle istiyorsun kardeşim.
Kopil, ablama sakın bir şey söyleme.
Ne tablası verecekmişsin sen?
Ee, nasıl yani?
Abi felaket ateşi var ya. Evde yatıyor. Kafasını kaldırmadı dün geceden beri.
Ya abi çıkışta beraber eve gidelim. Kardeşimize destek olalım değil mi?
Beyler! Fark ettiniz mi son zamanlarda düşmanlarımız bayağı bir çoğaldı.
Eskiden bu kadar kalabalık değillerdi. Ama boş ver be kardeşim. Biz yine satışlar gördük.
Barbie canım.
Canım.
Ne haber?
Canım ulan şimdi çarpacağım ağzına olacak ha.
Ne oluyor ya? Ne var bunda canım? Bak yine sana canım dedim. Ya benim canım bu laftan çok sıkıldı ya. Ne haber canım? <laughs>
Ortega! Galiba bu sivilce bizle dalga geçmeye falan çalışıyor galiba.
Hep bu Mars'ın etkisi yüzünden arkadaşlar. Sakin olun, Jüpiter yolda.
Allah Allah ya.
Mars'ta bir ilgisi yok Kirazcığım. Bu insan benzeri şeylerin sinirleri bozulmuş. Hatta sinirleri değil karakterleri de bozulmuş.
Barbie saçmalama artık ama ha.
Günaydın. Oturun. Keramettin Güçverir nerede?
Öğretmenim, e, Keramettin Güçverir gelmedi. Gelmedi değil, gelemedi. Bugün biraz sen...
Ali, bana doğruyu söylemen için sana süre tanımıyorum.
Öğretmenim hasta. Evde yatıyor.
Hasta mı?
A- ama ama durumu iyi. O dün akşam az, az biraz ateşi çıktı ama şimdi iyi yani.
Ya kaça çıktı? İlaç verdiniz mi?
Verdik, verdik. İyi. Me- merak etmeyin öğretmenim, bir şeyciği yok.
Zaten merak etmiyorum Ali. Ya ilaç verdiniz.
Açın şeyi. otuz yedinci sayfayı açın.
Abla.
Kerem.
Abla.
Kardeşim.
Ah, abla.
Ne yapacağız ya?
Abla.
Kardeşim.
Ah, ah.
Otuz dokuz buçuk. Kardeşim. Kendine gel ya. Kerem.
Ya, baba mı diyor? Ah canım. Çağır gelsin şu Sabi'nin babasını. Baba diye sayıklıyor.
Abi ben hep söyledim zaten ya. Bir maça, bir diskoya, bir de kavgaya yalnız başına gidilmez diye. Al yiğitlik yapayım dedi. Çocuğu denize attılar ya. Ne yapacağız hay Allah'ım ya. Çocuğun şirazesi bozuldu babaanne. Kardeşim, kardeşim.
Yahu çağır şu çocuğun babasını. Kendi kendine tın tın konuşup duruyorsun.
Abi affet beni. Günah benden gitti. Haber vereceğim. Haber vereceğim babaanne. Dayan kardeşim. Dayan. Alo. Afet Hoca, öğretmenim. Şey, adresi versem acele bizim eve gelebilir misiniz? Kerem. Biraz rahatsızlandı. Aslında durumu kötü biraz. Veriyorum.
Abla. Abla.
Ah be çocuk, ah be çocuk.
Al evlatçım. Al bunu oğluna içir. Hiçbir şeyciği kalmaz.
Teşekkür ederim.
Yalnız babaanne, o onun dandisi değil, türdeşi, türdeşi.
Anlamadım.
Ya diyorum ki o onun dandisi değil, türdeşi, türdeşi.
Aa, annesi değil kardeşi mi?
Ya.
Geçmiş olsun evlatçım.
Teşekkür ederim.
Öğretmenim biz de böyle anlaşıyoruz işte. Ben onun dekoderiyim.
Ha, ben çözemedim de.
Ee, ben de beş yılda anca çözebildim. Yuvarlanıp gidiyoruz işte.
<laughs> İçir evlatçım onu içir. İğneye ilaca gerek yok.
Ta- tamam efendim.
Şıp diye keser.
Abla. Abla.
Buradayım canım.
Ben seni üzmek istemedim.
Biliyorum, biliyorum bebeğim.
Seni paylaşmam. Kimseyle paylaşamam.
Tamam paylaşmayacaksın, tamam kimseyle paylaşmayacaksın.
Ha. Ha. Abla. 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 Abla burada mısın?
Ablam. Ablam buradayım ablam.
Abla sen misin?
D N A testi ister misin?
Abla hoş geldin.
Hoş gelmedim. Kalk yürü evimize gidelim. Bak arkadaşının hayatını da felç etmişsin.
Eve mi?
Eve gidelim ya. Enişten seni çok merak ediyor.
Abla yoksa hayır öyle.
Ama yok şaka şaka. Ay. Bana çektirdiklerini ben sana ödetmeden evlenir miyim hiç? Ha? Tamam canım, çok korktum bir tanem. Ay hadi evimize gidelim.
Ablam benim.
Ya yap et ondan sonra ablam benim. Bak bir iyiliği seni pişman ediyor muyum etmiyor muyum?
Abla benim yine ateşim çıktı.
<laughs> Ay canım canım.